Burada bir yerde kahve içeceğim ben.
Nerede? Burada oturak da anne.
Ha?
Burada oturak. Buraya gel, bu sarılarda. Ha, burası güzel. Aha, bak bu masada oturak. Gel geç burası sen anne. Anne geç. Aha.
Ama maskemiz yok.
Ben de burada. Anne videoda ne güzel düşüyorsun. Beh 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 beh.
Ben mi?
Hmm. Vallahi.
Yok yok.
Vallahi. Dur bakayım.
Yavrum. Bana maske bulacaksın.
<laughs> Bize maske bulacaksan.
Ay.
Bak ha, annemizin maskesi yoktur. <laughs> Bir tane bulacaksınız. <laughs>
Ben biz kahve içeceğiz.
Nasıl olsun?
Sonradan geleceğiz bir de.
Ee, bana şey Nescafe sütlü olsun. Ha.
Ben de Türk kahvesi.
Nasıl olacak?
Ha ver. Bir tane de bana şey getir.
Ay teşekkür ederim yavrum.
Ee, soda. Limonlu soda var mı?
Sizin Türk kahvesi nasıl olacaktı?
He?
Türk kahvesi nasıl olacaktı sizin?
Bende var.
Türk kahvesi şey.
Teşekkür ederim abla.
Ee,
<laughs>
Sade, orta.